Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Değerli kardeşlerim, İnşikak suresini tefsir ve meal olarak çalışmaya bu haftada devam edeceğiz. Geçen hafta almış olduğumuz ayeti kerimeler İnşikak suresinden 12. ayeti kerimeye kadardı. 12. ayeti kerimeden itibaren dersimize devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz 12. ayeti kerimede وَيَسْلَى سَعِيرًا, amel defterleri sol taraflarından verilenler, arka taraflarından verilenler cehenneme atılacaktır. Cehenneme savrulup atılacaklardır buyuruyor. İnnehu kâne fî ehlihi mesrûrâ. 13. ayet-i kerimede amel defterleri sol tarafından verilen ve bu şekilde cehenneme atılan o insanlar dünyada iken kendi arkadaş çevrelerinde eşleriyle, dostlarıyla sürekli şamata dolu, oyun ve eğlence dolu, gülme ve oynama dolu, düşünceden uzak, tefekkürden uzak, ahiret için hazırlık yapma tasasından uzak bir şekilde günlerini gün ediyorlardı. Ancak dünyada günleri gün etmek, ahirette eli boş bir şekilde Allah'ın huzuruna gelmek demektir ki, böyle insanların amel defterleri sol taraflarından, arka taraflarından verilir. Yani Onlara ihanet olsun diye. Yani onlara müjde değil, onlara azabın habercisi olsun diye onlara amel defterleri sol cenahlarından yaklaşılmak suretiyle verilir. Çünkü onlar dünyada haram, helal demeden günlerini gün etmeye çalıştılar. Allah'ın haramlarına saygı duymadılar. Haramları işlememek için sabretmediler. Allah'ın sınırlarını aşmamak için gayret sarf etmediler. Nefisleriyle mücadele etmediler. Nefisi terbiye etmediler. Heva, heves, nefis, arzu, istek neyi emrediyorsa onu yerine getirdiler. Nefisleriyle mücadele etmediler, cihad etmediler. İbadet ve taat için sabırlı olmadılar, azimli olmadılar, gayretkeş olmadılar. Haramları işlememek için kendilerine engel olmadılar. Haramı yememek için kendilerine engel olmadılar. Zulmü yapmamak için kendilerine engel olmadılar. Kendilerini kontrol etmediler. Rastgele bir yaşam içerisinde oldular. Sınırsız, sınırları olmayan, haramı helali olmayan, istek neyse, arzu neyse, heva, heves neyi emrediyorsa, nasıl hoşlarına gidiyorsa, nasıl keyiflerine geliyorsa öyle bir hayat yaşadılar. Dolayısıyla elleri boş geldi. Dolayısıyla günahları dolu geldiler. Dolayısıyla amel defterleri sol taraflarından verilecektir. Dolayısıyla yapmış oldukları bu tembellikten dolayı cehennemde azap çekeceklerdir. Allah korusun. O yüzden Allah-u Teala innehu kâne fî ehlihi mesrûrâ. Cehenneme bugün atılan o insanlar dünyada iken eşleriyle, dostlarıyla şamata yaparak, mutlu, gülerek, oynayarak hayat geçiriyorlardı. Mutluydular. Aynı zamanda onlar Müslümanlarla alay etmek için kendi aralarında değişik laflar söylüyorlar. Kaş göz işaretinde bulunuyorlar. Alay ediyorlar. Müslümanın takvasıyla, örtüsüyle, namazıyla, saçıyla, sakalıyla, durum, tutum ve davranışlarıyla ilgili olarak Müslümanlarla, müminlerle alay ediyorlar. Yapmış oldukları bu alayvari tutumdan dolayı işte o gün kendileriyle alay edilecektir. O gün Kendilerine dünyada gülüp oynadıkları o insanlar fayda vermeyecek. Dünyada biz güçlüyüz demeleri, biz çok güçlü insanlara dayanmıştık demeleri, dünyada mevki makam sahibi olmaları veya yüksek mevkiden arkadaşlarının, dayılarının, yakınlarının olması onlar için orada herhangi bir şey ifade etmeyecek, bir fayda vermeyecek. Dünyada yapmış oldukları alayvari tutumlarla kalıverecekler. Onun pişmanlığı altında ahirette ezilecekler. İnnehu kâne fî ehlihi mesrûrâ. Onlar mümini gördükleri zaman onun örtüsüyle, sakalıyla, giyimiyle, kuşamıyla, hal ve durumlarıyla, haramdan sakınışıyla, Allah'tan, kuldan utangaç olmasıyla alay ediyorlardı. Şimdi bu alay vari tutumlarından dolayı amel defterleri sol taraflarından verildi. Ve bu şekilde cehenneme atıldılar. Demek ki şımarıklığın sonu Allah'ın kullarıyla, samimi kullarıyla alay etmenin sonu hüsrandır. Allah'ın emrini gerçekleştirdiği için bir insanla alay etmek, Allah ile alay etmektir. Allah'ın emri olduğu için kapanan bir hanımefendiyle alay etmek, onun giyimini kuşamını dillere dolamak, aman öcü gibi oldu, şöyle oldu, böyle oldu, görüntüye bak, efendim şöyleydi, böyleydi şeklindeki bütün alayvari tutumlar, dalga geçmeler, hafife almalar, dil uzatmalar, sataşmalar hepsi esasen Allah'a dil uzatmaktır. Allah'a sataşmaktır. Çünkü o insan Allah'ın emri olduğu için öyledir. Allah'ın emrini temsil etmektedir. Allah'ın emrini yaşamaktadır. Neden o insanın haramdan sakınmasını yadırgıyorsun? İçki içmediği zaman hadi be şu adama bak, ne anlarsın sen, ne anlarsın sen, yaşamayı ne bilirsin sen diyor. Örtünen bir bayana siz yaşamayı ne bilirsiniz ki? Ne bu örtü? Kafanıza göre biraz zevk-i sefa içerisinde olun, dünyadan nasibinizi alın, odun gibisiniz, tahta gibisiniz şeklinde ithamlarda bulunuyorlar. Sakal bırakan bir delikanlıya erken değil mi? Niye bıraktın ki? Daha bu yaşta olur mu? Olacak iş mi? Dur hele, yaşlı olduğun zaman sakal yakışır, gence sakal yakışmaz şeklinde bir takım yaklaşımlarla esasen Allah'ın dinine karşı geliyorlar.
Çünkü sakal Allah'ın yaratmasıdır. Sakal Allah'ın yaratmasıdır. Onu kesmek o duruma ters düşmektir. Ters düşmektir. Allah'ın yaratmasıdır çünkü. Allah yaratmıştır. Allah kesin diye yaratmadı ki onu. Onu Allah Teala erkekliğin bir zuhuru, bir alameti olsun diye yarattı. Erkeği kadından ayırmak için yarattı. Herkes cıbırt olursa, giyim kuşamda kadın erkek arasında yaklaşma olursa, kadının giydiğini erkek, erkeğin giydiğini kadın giyerse, sakal da yok, bir şey de yok. Nasıl anlayacak? Nasıl anlayacaksın? Bu kadın mı erkek mi? <clears throat> Sesinden anlarsın. Bazı kadınların sesleri kalın. Bazı erkeklerin sesi ince. Karışır ortalık yani. Bu alametlere dikkat etmek lazım. Allah Teala bu alametleri koymuştur. Erkekle kadın arasında fark edilme alametlerini koymuştur. Bu alametleri bozmak bizim haddimize değildir, hakkımız da değildir. Değerli kardeşlerim, 14. ayeti kerimeye gelelim. İnnehu zanne en len yehur. 14. ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz diyor ki, dünyada oyun ve eğlenceye dalıp da arkadaşlarıyla beraber gününü gün etmeye çalışan, haram ve helal demeden, zevk-i alem içerisinde düşünmeden, tasa yapmadan yaşayan o insanlar esasen şöyle bir zan içerisindeydiler. İnnehu zanne en len yehur. Allah'a geri döndürülmeyeceklerini zannettiler. Allah'a geri döndürülmeyeceklerini düşündüler. Geldik ama dönüşümüz yok dediler. Geldik ama ölüm var, ölümle her şey biter zannettiler. Ölümden sonra dirilme yok zannettiler. Yaşamdan sonra bu yaşamdan hesaba çekilmek yok zannettiler. Ve gerçekten de böyledir. Oldum olasıya yaşayan insanlar, helal haram demeden kafalarına göre yaşayan insanların haline bir bakın.
Ahiret ile ilgili inançlarında şüphe vardır. Sorarsın ahiret var mı? Var. Öğretti Hoca Efendi. İmanın şartlarından bir tanesi de ahirete iman etmektir dedi. Biz de ezberledik, söylüyoruz. Ama hakikaten ahirete iman ediyor mu? Bir bakın, şüpheler vardır. Ezberlemiştir ama onu özümseyememiştir. Onu idrak edememiştir. Onun farkındalığına varamamıştır. Onun gereğini yerine getirmek için içinde herhangi bir azim yoktur. Bir gayret yoktur. Çünkü şüphe içerisindedir. Olur mu olmaz mı? Yarınki mesele kardeş. Ahiret var diyorlar ancak nasıl olur, nasıl gider, yarınki mesele, yani olacak mı, olmayacak mı? Hadi oldu diyelim, insanlar ince ince hesaba çekilir mi, çekilmez mi? Ya çekilmez, Allah kuluna azap niye etsin deyip de düşünenler vardır. Bu düşünceler olması lazım ama neticede gerçeği de bulmak lazım. Öyle düşünceyi şüphe olarak şüphede bırakmak doğru değil. Yakinen inanmak lazım. Allah var, bizi yarattı, dünyaya imtihan için gönderdi. Dünyadan tekrar Allah'a döneceğiz. Allah'a döndükten sonra Allahu Teala bizi hesaba çekecek. Artık ölümsüz bir şekilde huzurlu bir hayatı, mutlu hayatı yaşayacak olanlarla ölümsüz bir şekilde şekavet, mutsuzluk, üzüntü, keder, azap hayatını ebediyen yaşayacak olanları ayıracak. Bunu düşünmek lazım. Bu olacak, bunda şüphe yok. Ama insanların çoğu olacak mı olmayacak mı meselesinde hala nasıl olacak diyorlar ama benim de kesin bir kanaatim yok doğrusu gibi yaklaşımlar içerisinde olan insanların zanları vardır, şüpheleri vardır. Bu zanların ve şüphelerin giderilmesi lazım. Bu zanlar ve şüpheler giderilmedikçe insan kendi istikametini tayin edemez. İstikametini bulamaz. Çünkü onun karar mekanizmasını çalıştıracak olan beyin dağarcığında bilgiler net değildir, eksiktir, şüphelidir, marazlıdır, hastalıklıdır. Hastalıklı bir insandan sağlıklı bir iş çıkar mı? Çıkmaz. O yüzden mümin, iman eden kişi gerçekten idrak ederek, düşünerek iman eder. Düşünerek, idrak ederek, aklederek iman eden insan sağlıklı bir imana kavuşmuştur. Biz buna tahkiki iman diyoruz. Taklidi iman nedir? Anam babam Müslüman, ben de Müslümanım. Ama gereğini bilmiyorum fazla. Namaz var, niyaz var, onları biliyorum, yapıyorum. Demek taklidi iman. Taklit, toplum.